ONE Yönetim AŞ'nin Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Özar ben. Son dönemlerde Yüksekova'da gelişen birkaç konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Konuşmamın başında öncelikle Kadir Şinas Yüksekova halkımızın Ramazan'ını tebrik ediyorum sizin aracılığınızla. Son dönemlerde çok yoğun çalışmalar ve uğraşlar neticesinde hamdolsun Yüksekova'ya doğalgaz geldi. Bunlarla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıldı. Artık insanlarımız çok daha rahat, çok daha konforlu alanlarda doğalgazla beraber yaşayacaklar. Yavrularımız artık inşallah sabah okula gittiklerinde o kömür dumanını çekmeden sağlıklı bir ortamda yaşayacaklar. Bunlarla ilgili biz gerekli çalışmaları hızla sürdürüyoruz. Bununla ilgili bazı söylemler oldu. Onlara bir değinmek istiyorum müsaadenizle. Doğalgaz orta kolon tesisatlarının, yönetim tarafından yapılan orta kolon tesisatlarının ihale süreçleriyle ilgili. Buradan şunu açıklamak isterim. Biz bu işlemleri yönetim ve yönetim kurulları ile yaparken tamamen Yüksekova ve Hakkari merkezdeki sadece firmalardan teklif alarak bunların değerlendirmesini yaptık. Yaklaşık 15 tane firmadan biz teklif aldık. Bütün firmalarımızın ıslak imzalı ve kaşeli teklifleri tarafımızda mevcut. Bunlardan Akmercan ile yaptığımız istişarelerde bu işi yapmaya ehil ve lisans sahibi firmaların 12 tane olduğunu tespit ettik ve en düşük teklifi veren firmaya verdik. Bunlarla ilgili halkımızın kafasında bazı soru işaretleri var. Daha düşük teklifler verildi vesaire gibi. Böyle bir durum kesinlikle yok. Bütün firmaların ıslak imzalı ve kaşeleri teklifleri elimizde mevcut. En düşük teklifi veren firmamıza bu işi vermiş olduk. Bunu buradan bildirmek isterim kat maliklerimize. Bir diğer konu yönetim gitti, yönetim değişti gibi bazı söylemler var. Açık ve net bir şekilde bunu ifade edeyim ki bütün buradaki TOKİ'ler, Türkiye geneli yaptığımız 24 tane ildeki bütün işlerimizde 634 sayılı kat mülkiyeti kanunu ve yönetim planlarına göre biz yönetim yapıyoruz. Herhangi bir yönetim değişikliği söz konusu değil. Bazı söylemler var. Ankara'dan bir firma geldi. İşte imza topladılar. Kat malikleri değil de firmanın yetkilisi yönetici olarak kendini seçmiş gibi bazı söylemler var. Bunlara kesinlikle kat maliklerimizin herhangi bir mağduriyet yaşamaması adına itibar etmemelerini altını çizerek önemli buradan ifade etmek istiyorum. Elime bazı videolar ulaştı. İşte bu firmanın bütün aidatları kendi şirket hesabına toplayacak diye beyan ettikleri videolar var. Kat maliklerimizin herhangi bir mağduriyet yaşamaması adına bu tür firmalara, kişilere kesinlikle itibar etmemeleri gerekiyor. Şu anda herhangi bir problem yok. Kat maliklerimiz aidattan yine yönetimlere ödemeye devam edecekler. Elbette Kat Mülkiyeti Kanunu 29, 30, 31. maddeleri gereği zamanı geldiğinde yönetim yapılacak. Burada yönetim üzerinde söz sahibi olan temel merci kat maliklerimizdir. Kat maliklerimizin seçeceği yönetim kurullarıdır. Kat malikleri tarafından seçilmiş olan bir yönetim kurulu mevcut da vardır.
Ve resmi süreleri dolduğunda yeniden seçim yapılmak suretiyle kat maliklerimizin takdir ettiği kişiler yeniden yönetici olacak ve sitelerimizdeki aidatlar buna göre belirlenecek. İş işlemler, yasal süreçler buna göre tamamlanacaktır. Herhangi bir yönetim değişti, imzalar toplandı gibi söylemlere kat maliklerimizin kesinlikle itibar etmemesi ve herhangi bir mağduriyet yaşamaması adına, burası da çok önemli, herhangi birilerine imza vermemelerini buradan tarafınızın aracılığıyla ikaz ediyoruz, uyarıyoruz.